Evet, merhaba çocuklar. Şimdi 4. sınıf matematik bölme işlemleriyle karşınızdayız. Bir kere bölmedeki terimleri hatırlayalım. Bu terimin adı bölünendi, bölünen. Bu terimin adı bölen, bölen. Şimdi biz bölümle kalanı bulacağız. Yaparken şöyle yapalım. En büyük basamaktan, yani soldan başlanıyor bir kere. Yani burada birler, onlar, yüzler basamağı, yüzler basamağından başlıyoruz. İçinde ne arayacağız? Bölen terimi arayacağız. Şimdi 2'nin içinde 2, yani burada 56'yı görmeyin bir. 2'nin içinde 2 kaç keredir? Bir keredir. Bir kere 2, 2'dir. 2'den 2'yi çıkartıyoruz. 2'den 2 çıktı 0. Şimdi buradaki 5 onluk ağlıyor. Beni aşağıya indir. Hop, kaydırakla indirdik. 5'in içinde ne arayacağız yine? 2 arayacağız. Yani buradan böyle sayıları löpçük diye bir anda indirmiyoruz, teker teker. 5'in içinde 2 kaç keredir? 2, 4, 6. Oo, 5'i geçtik. Demek ki 2 kereymiş. 2 kere 2, 4. 5'ten 4'ü çıkarttığımda 1 kaldı. Buradaki 6 <laughs> ben yukarıda kaldım, aşağıya indir diyor. Evet, kaydırağımızla hop indiriyoruz 6'yı da 1'in yanına. Şimdi 16'nın içinde ne arıyorum? 2 arıyorum yine. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 8 kereymiş gördüğümüz gibi. Hemen bölüme 8'i de yazıyorum. 8 kere 2 kaçmış? 16'ymış. 6'dan 6 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Bakın bölüm ne çıktı? 128. Kalan var mı? Hiç yok. Çünkü 0 var. Evet, başka bir soruya geçelim. Mesela buna geçelim. 360'ı kaça böleceğim? 4'e böleceğim. Şimdi başladım 3'ün içinde 4 aramaya. 3 4'ten küçük, o halde yok. Şimdi 36'da 4 arıyorum. 36'nın içinde 4 kaç keredir? 9 keredir öğretmenim diyenlere aferin. Bunlar çarpım tablosunu bilenler. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. 9 kereymiş gördüğünüz gibi. Yani çarpım tablosunu bilmemiz bir avantaj. 6'dan 6 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. <laughs> Ben sıfırım ama yukarıdayım, beni aşağıya indirmediniz. Hadi indirelim. Hop. Gel bakalım 0. Evet, sıfırın içinde 4 0 keredir. 0 kere 4 de 0'dır. Çıkarmaya gerek bile yok. Çocuklar teneffüs saati çıkabilirsiniz. Kalanlar evinize ödev. Tamam mı minnoşlar? Bu arada çocuklarımla da çalıştık. Onlar da yapıyorlar. Evet, yani kalanlar eve ödev, çantaya kaldır. Tamam mı? Evet, yani bölüm 90'mış. Yani 360 tane çileği 4 aileye pay ettiğimde her birine 90 tane çilek düşer. 360 gram kurabiyeyi 4 günde bitiren bir kişi günde 90 gram kurabiye yemiş olur gibi düşünebiliriz. Evet, yine Değişik bir soru yapalım. Mesela ne yapalım? 13'e bölelim. Bunların biraz vakti var ama yine de yapalım. 4'ün içinde 13 olmadığına göre 42'nin içine 13 arayacağım. 13'er 13'er saymak mümkün mü? Hayır öğretmenim. Ne yapacağım? 13 ile kafadan şöyle onluğa yuvarlayıp 40'a en yakın sayı kaçtır? 4 ile çarparsam olur. 4 ile bir çarpıp deneyelim bakalım. 4 kere 3 12. 12'nin ikisi elde var 1. 4 kere 1 4, bir de elde 5. 52. 42'yi geçtik. O halde 4 kere değil 3 kereyi deneyelim. 3 kere 3 9. 3 kere 1 3. 39. Evet, demek ki 3 kereymiş. 2'den 9 çıkmaz. Şimdi 12'den 9 çıktı 3. 3'ten 3 çıktı 0. Şimdi 9'u hop aşağı indim. 39. Az önce 3 kere 13'ün 39 olduğunu bulmuştum. Evet. Demek ki 429'u 13'e böldüğümde 33 çıkıyor. Evet, şimdilik böyle bir giriş yapalım. Görüşmek üzere. Bu arada bölünen, bölen, bölüm ve 0 olduğunda kalansız bölme.